Şimdi arkadaşlar az önce dedik ya, Kur'an-ı Kerim'de kendisinden bahsedilen bir takım kimseler, peygamberler var. Bu peygamberlerin bir tanesi de İbrahim Aleyhisselam. Ki sizler 5. sınıfta bu peygamberin hakkında daha çok detaylı bilgi edinmiştiniz. Çok kısa bir şekilde birkaç dakika içerisinde bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar Hz. İbrahim gerçekten hem İslam dininde hem Hristiyanlıkta hem de Yahudilikte çok önemli bir konuma sahip. Yani Yahudiler de İbrahim Aleyhisselam'ı bir temel taş olarak görürler. Yahudilik tarihini ona dayandırmaya çalışırlar. Hristiyanlar da İbrahim Aleyhisselam'a çok büyük önem verir ve kendi tarihlerini ona dayandırmaya çalışırlar. Tabii ki İslam dininde arkadaşlar bütün peygamberler İslam peygamberidir. Şurada yeri gelmişken sizlere küçük bir not aktarmak istiyorum. <clears throat> Hz. Musa Yahudilik diye bir din anlatmamıştır. Hazreti İsa Hristiyanlık diye bir din anlatmamıştır. Musa'nın da İsa'nın da Hz. İbrahim de <clears throat> aklınıza gelebilecek hangi peygamber olursa olsun bütün peygamberlerin anlatmış olduğu tek bir din var, o da İslam'dır. Yani İsa Aleyhisselam da gönderildiği topluma İslam dinini anlatmıştır. Davut Aleyhisselam da İslam'ı anlatmıştır. Keza Musa Aleyhisselam da öyle. Yahudilik Hazreti Musa'nın anlatmış olduğu İslam dininin bir takım kimseler tarafından sonradan bozulmuş halidir. Hristiyanlık İsa Aleyhisselam'ın anlatmış olduğu İslam dininin sonradan bir takım kimseler tarafından bozulmuş halidir. Yani bütün peygamberler öncelikle İslam dinini anlatmıştır. Bunu unutmayın. Bütün peygamberler Allah'ın tek oluşunu anlatmıştır. Bütün peygamberler sadece Allah'a ibadet edilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Bu peygamberlerin bir tanesi İbrahim Aleyhisselam ve onun yaşamış olduğu dönemde zalim bir hükümdar var, Nemrut. Nemrut kendisinin bir tanrı olduğunu, insanları yönettiğini, insanları yarattığını, insanların ihtiyaçlarını verdiğini iddia eden bir insan. Bunu kendisi bilmesine rağmen işte insanoğlu bazen öyle bir makama gelir, öyle bir kibirlenir, gururlanır ki sanki küçük dağları ben yarattım havasında hayatını yaşamaya başlar. Nemrut da böyle. Bir padişah, bir kral olması zamanla kendisini insanların tanrısı konumuna getirdiğine inanmış ve bu insanın yanlış inancını ve o toplumdaki bu yanlış inancı ortadan kaldırmak amacıyla İbrahim Aleyhisselam görevlendirilmiş. Şimdi Nemrut arkadaşlar İbrahim Aleyhisselam'ın yapmış olduğu davetin yaygınlaşması, insanların kitle kitle İslam dinini benimsemelerini hazmedemeyince İbrahim Aleyhisselam'ı ortadan kaldırmak gibi bir niyete bürünüyor. Dev bir ateş yakıyor arkadaşlar ve Hazreti İbrahim'i mancınıkla o ateşin içine atıyor. Düşünün arkadaşlar, hayal edin, tasavvur edin, düşünün, mancınıkla atılıyorsunuz.
Atıldığınız yer demek ki o kadar kitlesel olarak büyük bir alana yaygın ki yani sizi elle atmıyorlar. Bir aletle atıyorlar. Devasa bir ateş yakmış. Neden? İnsanoğluna ibrete alem. Bakın ben sizi böyle ateşte yakarım. Ben bu kadar güçlüyüm dedirtmek amacıyla. Tabii ki şimdi İbrahim Aleyhisselam o ateşe atıldığında arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de de bize haber verildiğine göre o ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmıyor. Burada İslam dininde bilinmesi gereken önemli bir kavram var. O da nedir? Mucize. Mucize kelime anlamı aciz bırakmak demek. Terim anlamı ise yani İslam literatüründe din kültürü branşında mucize bir peygamberin elinde gerçekleşen, elinde derken böyle elinde değil yani bir peygamberin yanında gerçekleşen ve o kimsenin Allah tarafından o topluluğa peygamber olarak gönderildiğini ispatlayan Allah'ın yarattığı olağanüstü durumlardır. Yani arkadaşlar bu mucizeler bizim gündelik hayatta karşılaştığımız sıradan şeylerin olağanüstü versiyonudur. Normalde ateşe bir şey attığınızda ne yapması lazım? Yakması lazım değil mi? Mesela ateşte mangal yapıyorsun, et pişiyor. Daha fazla tutarsan et simsiyah oluyor, kömür gibi olup bitiyor arkadaşlar. Ateşe atılan bu insan da yani bir et parçası olduğu için yanması lazım. Ancak arkadaşlar işte bu normal bir durum, sıradan bir durum Yüce Allah'ın müdahale etmesiyle olağanüstü bir duruma döndürülüyor. Ateş yakma özelliğini o anda tabii ki Allah'ın yaratmasıyla İbrahim Aleyhisselam'ı yakmıyor. Tabii burada yani bu mucize kavramını gerçekten şu modern dönemde son zamanlarda içselleştirebilmek gerçekten zor. Çünkü bizim aklımız tamamen madde ekseninde çalışıyor. İşte 2 kere 2 4 olduğu gibi suyun kaldırma kuvveti olacak. Yer çekim kanunu olacak. Sanki bunlar hiçbir şekilde değişemez gibi algılıyoruz ama nasıl ki suya kaldırma kuvvetini veriyorsa Allah, onu arkadaşlar Musa Aleyhisselam'ın Firavun'dan giderken, kurtulurken Kızıldeniz'i yarma mucizesini tabii ki de gerçekleştirebilir. Yani bunları göz ardı etmememiz lazım. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın da burada bir tane mucizesi gerçekleşiyor. Ateşin onu yakmaması. Buradan da arkadaşlar bizlere bir ders var tabii ki. Bizler amaçlarımıza, hedeflerimize, isteklerimize, gayelerimize mümkün mertebe yapışmamız gerekiyor. Bakın Hz. İbrahim dini tebliğ ederken canı pahasına da olsa bu dini anlatmaktan vazgeçmiyor. Bizler de arkadaşlar amaçladığımız, hedeflediğimiz bir şey için çok büyük mücadele vermemiz gerekiyor. Şu anda da siz bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Önümüzde bir yıl sonra LGS denilen bir sınav var. Bakın millet şu anda tatil yaparken sizler arkadaşlar bugünlerde, bu saatlerde online derse giriyorsunuz. Bu da arkadaşlar nedir? Bir mücadele vermektir. Bu nedir arkadaşlar? O başarıyı istemektir. Siz de bu konuda tebrik ve takdir